Çocuklar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte hikaye etkinliği yapacağız. Tahmin ettiğiniz gibi bugün hikayeyle e, devam ediyor olacağız çocuklar. Sizler için Kayu ve Hay- Kayu Hayali Arkadaşım adlı kitabı okuyacağım. Bu kitaplarımın hepsini e, yeğenimden alıyorum. Ona da buradan Elif, Lina, sana buradan kalplerimi gönderiyorum. Benimle hikaye kitaplarını paylaştığın için sana teşekkür ediyorum. Şimdi Kayu Hayali Arkadaşımı okumaya ne dersiniz? Evet. Kayu arkadaşı George ile oynuyordu. Kayu George'u gerçekten çok seviyordu. O da çok eğlenceli birisiydi. Kayu'nun yapmayı sevdiği her şeyi yapmayı o da çok seviyordu. Ama hiç kimse ama hiç kimse e, George'u görmemişti. George özeldi. Çünkü o hayaliydi. Sadece e, Kayu onu tanıyordu. Kayu, "Hey George, haydi yarışalım" dedi aniden. Annesi ve büyük annesi mutfak penceresinden onları izliyordu. Kayu ve George çok eğleniyordu. Kayu, "Tamam haydi fıçıya kadar yarışalım. Bir, iki, üç, başla" diye bağırdı ve bahçe boyunca koştu. Kayu çok hızlı koştu. Fıçıya çarptı. "Ben kazandım, ben kazandım" diye tezahürat yaptı. Aniden bir gürültü oldu. Kayu etrafına bakındı. Fıçının üzerinde duran saksı yere düşmüştü. Kayu yerdeki karışık karışıklığa bakıp eyvah dedi. Çok geçmeden Rose Kayu'ya seslendi. Öğle yemeği zamanıydı. Kayu az önce olan olaydan dolayı endişeliydi ama yine de öğle yemeği için eve koştu. Kayu kırılan saksıyı tamamen unuttu. Annesi George'a öğle yemeğine gelebilece- gelebileceğini söyledi. Kayu arkadaşıyla oynamanın ne kadar eğlenceli olduğunu anlattı. George gerçekten çok hızlı koşabiliyor ama ben onu bir yarışta yendim. Sanırım George eğlenceli bir arkadaş. Yakınlarda mı oturuyor diye sordu büyük annesi. Kayu heyecanlı bir şekilde hmm, sanırım o bizim Bodrum'da yaşıyor. Sanırım George benim dünyadaki en iyi arkadaşım dedi. Kayu, hepimiz yemeği bitirdik ve sen yemeğe dokunmadın bile dedi annesi. Belki de sen yemeğini yerken George dışarıda bekleyebilir. <laughs> Kayu tamam anne diye cevapladı. George'un sandalyesini masadan çekmek için ayağa kalktı. Böylece arkadaşını yemekten kaldırabilecekti. Annesi Kayu'nun hayali arkadaşına teşekkür ederim George. Kayu birazdan dışarıda olacak dedi. Yemekten sonra Kayu tekrar dışarıda oynuyordu. Babası da dışarıdaydı. Fıçının yanında duruyordu. Kayu bir dakikalığına buraya gelir misin diye sordu. Kayu ona doğru yürüdü. Babası yerdeki kırık saksıyı işaret ederek bununla ilgili bir şey biliyor musun diye sordu. Kayu aşağı baktı ve dudağını ısırdı. Onu George yaptı baba dedi. Biz yarışıyorduk ve onu aşağı düşürdü. Babası nazik ama ciddi bir sesle bunu George'un yaptığına emin misin? Sen de bununla ilgili bir şey yaptın mı diye sordu. Kayu başını salladı. Evet baba diye fısıldadı babası. İyi, bir dahaki sefere George ile oynadığınızda her ikiniz de daha dikkatli olmalısınız dedi. Kayu olacağız baba diye cevap verdi. Kayu faraşı tutarken biliyor musun baba, George bugünlerde biraz sakar dedi. Babası Kayu'ya güldü ve bazen bazen hem senin hem de benim sakarlığım, sakarlaştığımız gibi değil mi Kayu diye sordu. Kayu gülümsedi ve başını sallayarak babasını onayladı. Evet çocuklar, hikayemiz burada bitti. Kayu'nun bir tane arkadaşı vardı, George. Aslında hepimizin George gibi bir arkadaşı var değil mi? Hayali bir arkadaşımız, arkadaşımız onunla hep sohbet ettiğimiz. Bence böyle hayali bir arkadaş da bazen gerçekten işe yarıyor. Ee, yalnız kalmaktan kurtuluyor oluyoruz çocuklar. Hepinizi seviyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, burada vereceğim herhangi bir ödev yok çocuklar. Beni dinlemeniz yeterliydi. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.